Haksızsın T V ekranlarına hoş geldiniz. Trabzonspor'da transfer yapamama süreci devam ediyor. Ne gelenler ne de gidenler anlamında somut şeyler duyamıyoruz ve taraftar da yavaş yavaş sabrını kaybetmeye başlıyor. İlk etapta tabii sekiz numara konusu var. Hem Saul Niguez hem de Puertas konusunda belli problemler devam etmekte. Bu problemler nedir? Mesela Saul Niguez'de yedi milyon euroluk Atletico Madrid'den bir alacağın söz konusu olduğu ve burası çözüldükten sonra Trabzonspor'un kadrosuna katılacağı söyleniyor. Puertas'a dönüyorsun. E, Suudi fonundan e, onay beklendiği yine belirtilen bir şey. E, Puertas'ta da böyle bir süreç var. E, zamanında Virginius'a gidiyorsun. Virginius senin yerine Young Boys'ta kalmayı tercih ediyor. Bir başka oyuncuya gidiyorsun, Elyounoussi. Elyounoussi kendi takımıyla sözleşmeyi uzatıp orada devam etmeye e, karar veriyor. Bunu sadece Avrupa'da takımın olmamasıyla açıklamak bana çok sığ ve yetersiz geliyor. Sanki Trabzonspor tamamen, neredeyse tamamen cazibesini kaybetmiş bir takım gibi şu aşamada. Gündeme gelen isimler, bazı isimler hariç tabi, mesela Puertas gibi, yine bu sezon özelinde Sangare gibi bazı isimler hariç son derece aslında mütevazı diyebileceğimiz oyunculardı. Gerek profil olarak gerekse Trabzonspor'a transfer edilebilme ihtimalleri olarak çok olası isimler de söz konusu oldu bu transfer sürecinde. Bunlardan da en önemlisi Sayın Ertuğrul Başkan iki defa çıkıp bir iki gün içinde bitecek dedi. Yani en azından birini doğrudan biz ağzından duyduk. Kimse gelip gitmedi. Bir tek Felipe Augusto, ki Felipe Augusto da aslında kamuoyunun beklemediği bir transferdi ve bir anda bir santrofor eklemesi daha gördük. O da zamanlama olarak e, çok yanlıştı bana sorarsanız. Merkez orta sahadan önce e, böyle bir transfer yapmak taraftara da aslında e, iyi bir mesaj değil. Onu da söylemek lazım. <clears throat> Bununla beraber Trabzonspor'un bir diğer problemi sekiz numara konusu bana sorarsanız zaten Haziran gibi, yani Haziran'ın başında ya da Haziran'ın bilemediğiniz sonunda belli problemlerin çözülmesi lazımdı. Yani Trabzonspor'un gündemindeki A, B, C, D planlarının hepsini aşağı yukarı duymuş olmalıydık. Hatta bu oyuncu kadroya da katılmış olmalıydı. Fakat şu ana kadar ne gelen ne giden anlamında namı nişan yok. Yani orası çok net bir şekilde bir yerde duruyor. Trabzonspor'un altı numara sapıklığı, yani elimizde biliyorsunuz onlarca altı numara var. Bunlardan gelen giden yok. Talip olunan bazı isimler var. Çam gibi. Mesela onda da fonu bekliyor Trabzonspor. E bir başka bir muhabbet oluyor. Orada başka bir şey bekliyor. Yani sürekli bir imkansızlıkla karşı karşıyayız. Bu imkansızlıkların sebebi sizce tamamen organik süreçler dolayısıyla mı oluyor? Yoksa belli beceriksizlikler nedeniyle mi oluyor? Bunu sadece Çam transferi ya da Puertas transferi özelinde söylemiyorum. Ee, yönetimin acaba sizce burada bir dahli olabilir mi? Mesela Alan Virginius denilen e, son derece aslında Avrupa pazarında aşağı yukarı ismi olmayan, Young Boys'ta ortalama performans vermiş bir oyuncu Trabzonspor'u niçin tercih etmiyor? Yani sizce bu sadece Avrupa'ya gidememekle alakalı mı? Bunun yanıtı çok çok önemli. Trabzonspor'un bu kadar sekiz numara açlığı varken şu anda mesela günümüzde konuşulan isim Saul Niguez ve e, Aynı zamanda Puertas. Saul Niguez'e ben şu andaki mevcut haliyle bir ideal sekiz der miyim? Emin değilim. Ama sekiz numara olarak değerlendireceksek bile bana sorarsanız Trabzonspor taraftarını, yani futbolu çok yakından e, takip eden e, büyük ligleri de İspanya Ligi, işte Fransa Ligi, Almanya Ligi'nde yakından takip etsin ya da etmesin, Saul Niguez'in mevcut formunun e, kimseyi çok fazla heyecanlandırmadığını düşünüyorum. Yani bu anlamda Saul Niguez transferi olursa yönetim şöyle bir yanılgıya düşmesin. Ben bu adamı aldıktan sonra havayı değiştiririm. Saul Niguez böyle bir adam değil. Puertas tabii ki böyle bir adam. Yani hem kariyeri yükseliş eğiliminde olmaya devam ediyor, hem de tam olarak zaten Trabzonspor'un oyununun beklediği her şeyi aşağı yukarı paket olarak içinde bulunduran bir isimden bahsediyoruz. Taraftarın e, istekleri de bu kadar aslında minimize edilmişken, yani Trabzonspor taraftarının tek bir beklentisi var şu anda. Benim gördüğüm o, gözlemim o. Abicim bize sekiz numara getirin. Yani bize orta sahaya hatta bir oyuncu alın. Yani bunu artık kamuoyu Saul Niguez'e de okey vermiş şekilde bekliyor. Fakat Saul Niguez'de bile hala aynı belirsizlikler devam etmekte. Zaten Puertas transferi başka bir hikaye. Yani elimizi nereye atsak hedefimiz bizden bir arşın uzakta kalıyor. Çok enteresan. Ben bu süreç nereye gider bilmiyorum ama bana öyle geliyor ki yani korkutan beni devam ederse Eylül gibi ya da Ağustos sonları gibi çok büyük hatalar yapacakları kanaatindeyim. İnşallah oralara kadar süreç uzamaz ama Trabzonspor bu sezon da girdi. Zaten bir santrafor oyuncusu aldı. Onuachu, bir bek aldı. iki santrafor oyuncusu ve bir bek almış oldu. Zaten iki ismi de Banza'yı ve Maleiro'yu gittiğini düşünürsek bir tane ekleme yapmış oldu. O da santrafora. Yani Trabzonspor'un asli aslında beklentisi olan bir mevki değildi burada da burası. Trabzonsporlar özelinde en azından. Dolayısıyla orta sahaya takviye yapmamışsın ki senin taraftarın nezdinde, hatta Trabzonspor'un içinde bulunan teknik heyetten tutun herhangi bir adama kadar herkes ilk beklentisi ya evet abi bizim orta saha almamız lazım. Hatta iki tane almamız lazım. Her yerde her gün konuşulan konu buyken Trabzonspor hala buraya somut hiçbir şey yapmış değil. İşin bu tarafı var. Mesela bir de enteresan bir taraf daha var. Boga. Şimdi nedir söz, söylem? Ee, Fatih Tekke Boga'yı çok istiyor. Hoca kendi ağzıyla da dedi Boga'yı istiyorum diye. Fatih Hoca Boga'yı isteyebilir. Hocalar bazı oyuncuları isterler. Gidersiniz, rakamı duyarsınız. Rakamı duyup hocanıza dersiniz ki hocam böyle bir rakam verdiler. Biz de onlara şöyle bir dönüş yaptık. Olacağını düşünmüyoruz. B C D planınız var mı? Ya da B C D planlarına biz gidelim. Ama farkındaysanız Trabzonspor gündeminde cılız bir Serginho ismi geçmişti. Yine bir kanat açısından diyorum. Bütün kanatları genelleyerek. Tiemoko Diarra geçmişti.
Ee, bunun dışında hatırlayamadığım muhakkak isimler vardır ama somut, sol açıkta Boga'nın alternatif olabilecek bir ismin dahi adını biz duymadık. İşte bir de Virginius ismi vardı. Virginius'a gerçekten Trabzonspor'un talip olduğunu biliyoruz. Diğer bu iki oyuncuyla ilgili net olarak talip oldum mu olmadım bu konuyla ilgili bile herhangi bir kanaate sahip değiliz. Yani Trabzonspor Boga konusunda da tıpkı Onuachu sürecinde olduğu gibi sanki kainatta sadece Boga kalmış gibi davranmaya devam ediyor. Yani Boga oldu oldu, olmadı sol açık almayacak mısınız mesela? Çok merak ediyorum. Ee, ki Boga yani herkes biliyor ki sakatlık geçmişi çok uzun süre olmuş olan, yani Gasperini döneminde bile e, istenileni veremeyen, şu anda bulunduğu Fransa'da bir önceki sezon iyi performanslar göstermiş ama muammalarla dolu ve maliyetli bir oyuncuyken Trabzonspor ısrarla Boga'da kalmaya devam ediyor. Yani Boga konusunu ya gündemden yavaş yavaş çekip ısıtıp ısıtıp insanların önüne koymayın ya da Trabzonspor gitsin Boga'yı alsın artık paraya kıyıp. Yani benim artık burada sıkıldığım nokta şu abi. Her gün Boga, her gün Saul Niguez, her gün Puertas. Bu haberleri görmekten o kadar çok sıkıldım ki ve yoruldum ki yani. Hani tamam bak mesela Puertas konusunda da şunu söyleyeceğim. Kesinlikle çok büyük kalite ve Trabzonspor'a geldiği senaryoda yüzde yüz katkı verecektir Puertas. Bu konuda hiçbir şekilde şüphem yok. Ama Puertas denilen oyuncu da Zinedine Zidane değil abi. Yani onun da alternatifinin olabilmesi gerekiyor. Trabzonspor'da sürekli aynı isimleri duymaktan artık insanlar da gına geldi Ertuğrul Başkan. Bir de şöyle de bir taraf var. Trabzonspor Başkanı'nın uçağı Fransa'da. Trabzonspor Başkanı'nın uçağı Arabistan'da. Ya siz madem bu sürecin içine doğrudan gireceksiniz, ya Trabzonspor Başkanlığı mevkisinin ağırlığını yerine getirip bu transferleri çözeceksiniz ya da doğrudan kendiniz gitmeyeceksiniz. Ya da bir iki gün içinde bitecek, bir iki gün içinde bitti açıklayacağız dediğiniz adamları açıklayacaksınız. Yoksa böyle bir açıklama yapmayacaksınız. Hocanıza da aynı şeyi söyleyip iki gün geçti geçecek artık. Yani aynı şeyi bence bir daha yaşayacağız. Trabzonspor Başkanı, Trabzonspor bu başkanlığı mevkisi o kadar değerli ve büyük bir mevki ki burada söylenen bir söz yerine getirilmeli abicim. iki artı iki dört. Trabzonspor Başkanı sözü teminattır. <clears throat> Ama görüyoruz ki taraftar nezdinde zaten hiçbir güven kalmamış. Yani artık maalesef Twitter'a girdiğimiz zaman ya da herhangi bir sosyal medya platformuna girdiğimiz zaman Ertuğrul Doğan'ın sözüne itimat eden Trabzonsporlu'ya neredeyse rastlamıyoruz. Bunu ben yapmadım. Bunu herhangi bir başka yayıncı ya da YouTuber da yapmadı. Bunu doğrudan başkan yaptı. İşte gazeteciler açıklıyorlar. İyi niyetli olarak e, şu gelecek, e, bu gidecek, bu böyle olacak. Ortada hiçbir şey yok. E, Trabzonspor Başkanı'nın kendi ağzıyla söyleyip iki tane transfer yaptık açıklayacağız deyip yapmadığı bir süreç var. Ya mesela enteresandır bir Christopher Wooh, Wooh süreci var. Christopher Wooh evet iyi bir oyuncu ama Trabzonspor taraftarının bu kadar hayalini süsleyecek, bu kadar peşinden koşacağı, bu kadar uzun süre alacak bir transfer olmamalı abicim. Ya bunların ben hepsinin e, Trabzonspor'un E, medyaya yansıtılış şekli açısından da, itibarı açısından da çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yine mesela bir hazırlık maçı garabeti var. Gürcistan takımıyla maç yapıyorsun. Neymiş? Oradan bir oyuncu varmış da e, çıplak görünmesini istemiyorlarmış da o yüzden yayınlanmıyormuş. Yani böyle bir haber sızıyor mesela. Azerbaycan takımıyla maç yapıyorsun. İşte konferans liginde mücadele ettiği için bu takım görünmesini istemiyormuş. O yüzden yapılmıyormuş. O zaman sen de abicim bu takımla maç yapma. Başka bir takımla yap. Yani Trabzonspor taraftarı kendi takımını izleyemeyecek mi abicim? İki maç oldu. İki hazırlık maçıdır. Yani herhangi bir şekilde Trabzonspor taraftarı maçı izleyemedi bile. Hatta ilk maçta golü kim attığından bile habersiz bir camia. Türkiye'nin en büyük dört camiasından bir tanesi bu takım. Yani yanlış anlamayın. Yani alelade bir takımdan bahsetmiyoruz. Milyonlarca taraftarı olan bir camiadan bahsediyoruz. Hazırlık maçı oynuyor. İkinci maçını oynuyor. Ve neymiş? Azerbaycan takımı yayınlanmasını istemiyormuş da yayınlanmıyormuş. Senin kurmayların ne yapıyor abi? Senin kurmayların Trabzonspor lehine ne yaptı mesela? Aynı Azerbaycan takımındaki oyuncu Onuachu'nun ayağına vurup sakatladığında nasıl bir tepki gösterdin? Ya da mesela e, Azerbaycanlı kardeşimiz oyuncu, oyunun içinde tabii ki olabilir. Onu suçlu, suçlamak adına söylemiyorum ama böyle bir darbe Onuachu'ya vurdu ve Trabzonspor burada belki mağdur da olacak, yani bir şey olmadığı söyleniyor İnşallah. Ama e, kendileri, yani Azerbaycan takımı sana istediğini yaptırabilirken sen ne yapıyorsun? Onu da çok merak ediyorum. Bu hazırlık maçı yayınlamama işi, yani çok açık konuşacağım, kusura bakmayın, şaklabanlıktır. Hazırlık maçları e, futbol severler adına güzel bir şeydir abi. Güzel bir detaydır. Oturursun, izlersin, kafan sakin. Ha şu şurada oluyormuş gibi, bu burada olmuyormuş gibi dersin. Yani korkmayın bu kadar da. Ben şunu, şöyle bir korku olduğuna inanıyorum. Trabzonspor taraftar kitlesinden biraz korku da var tabii ki. Hatta fazlasıyla var. Yani işte eleştiri alırız, şu olur bu olur diye bir korku olduğunu da düşünüyorum. Ya korkmayın abicim, bu her camiada olan bir şey. Bu kadar kaçmaya gerek yok. Zaten bu kadar korksaydınız aslında bir tane sekiz numara şu ana kadar alırdınız. Hatta üç tane alırdı. Korkan adam, gerçekten korkan adam. E, çok fazla korktuğunuzu düşünmüyorum ama ben buradan şunu net bir şekilde söylemeliyim ki Trabzonspor Puertas ya da Puertas ayarında bir sekiz numara ya da on numara, artık nasıl düşünüyorsanız, kafanızda Puertas'ı nereye koyuyorsanız bence her iki mevkiye de uyumlu bir oyuncu. Böyle bir oyuncu almadığı sürece bu sezonu çöpe atmış olacak. Bu sezonla ilgili yapılan bütün yatırımlar çöpe atılmış olacak. Dolayısıyla sezonun hiçbir anlamı kalmayacak. Saul Niguez gelir gelmez o ayrı bir konu. Yine gidecekler konusu. İşte Lundstram gidecek ama Rangers devrede şöyle olacak böyle olacak. İşte bilmem kime teklif geldi ama şunu bekliyormuş. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu, yan battı, bilmem ne oldu. Kardeşim eskiden, yani bundan önceki sezonlarda en azından bir feshetme reaksiyonunuz vardı. Yavaş yavaş herhalde onu da kaybetmeye başlıyorsunuz. E diyecek hiçbir şey yok yani. İnsan E, sinirlenmeden edemiyor ama ricamdır, çok rica edeceğim. Artık net olarak bitmeyen transferleri kamuoyu önünde bitti gitti gibi söylemlerde en azından bulunmayın. E, aynı zamanda gidecekler konusunda en önemlisi bence bu. Oralardan da haberler duymak istiyoruz. Kadroya katılacak isimler de artık katılsın. on sekiz Temmuz'dayız. Saul Niguez ne kadar mesela hazır gelecek hala belli değil. Bu oyuncu gelecek, ne zaman uyum sağlayacak, e, ne zaman sahaya çıkma şansı bulacak ya da Puertas önemli değil. E, bir an önce artık bu işleri çözmek lazım. Trabzonspor hala temel problemlerini çözmüş değil. Bizim on sekiz Temmuz'da şu anda artık yamaları konuşmamız gerekiyordu. Yamalarla alakalı bazı planları konuşmamız gerekiyordu ama maalesef çok rahat davrandınız. Bu anlamda e, gerçekten günü kurtarmak adına yarıştınız diyebilirim. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle birazcık ekrana da öyle dümenden Trabzonspor kadrosunu verdim. Ne vereceğimi bilemedim. Ertuğrul Başkan'ı da verebilirdim. Burada hiç kimseyi kırmak ya da incitmek niyetinde değilim. Hiç kimse öyle algılamasın. Ertuğrul Başkan dahil hiç kimseyi kırmak ya da üzmek istemiyorum. Sadece Trabzonspor'un daha iyi olabilmesi adına kendi fikirlerimi belirtiyorum. Doğrudur, yanlıştır. Onun kararını siz verirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.